Bir, başla! Hayır.
İlkadım Belediyesi'nin düzenlediği yirmi üç Nisan etkinlikleri çerçevesinde bir dizi yarışma düzenlendi.
İki, bir, başla! Hızlı, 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 hızlı!
Gün boyu çeşitli aktivitelere sahne olan Kurtuluş Yolu'nda çocuklar çuval yarışı, yumurta yarışı ve eşeğe ters binme yarışıyla yirmi üç Nisan'ı dolu dolu yaşadılar.
E, çuval yarışları yaptık. E, ben çuval yarışında üçüncü oldum. Eşek, e, eşekle yarıştılar. Yumurta taşıdılar. E, üçüncü oldum ama ben çok eğlendim yine de. Çok eğlenceli.
Çok güzel yani yarışlarıyla fuarda, fuarda çok güzel yani. Güzeldi.
Neler yaptın?
Ee, ben çuval yarışına girdim. Orada birinci olamadım maalesef. Ee, fuarı gezdim. Orada kitap e, ve oyun aldım.
Bir kişi çıkaracağız ödül kazanan.
Yarışmanın sonunda birinci olan çocuklara İlkadım Belediyesi tarafından bisiklet hediye edildi. Etkinlik hakkında bilgi veren İlkadım Belediyesi Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürü Oktay Çakır şunları söyledi.
Böyle güzel bir organizasyon tertipledik. Bugün çok farklı kategorilerde güzel yarışmalarımız vardı. Sizler de gördüğünüz gibi yumurta yarışımız vardı, çuvala binme yarışımız vardı ve en sonunda da eşeğe ters binme yarışı vardı. Bu bizim eski çocukluk günlerimize, bugünün çocuklarını geçmişteki eski hatıralarımızı onlara da yaşatmak maksadıyla hem çocuklarımız hem velilerimiz burada güzel bir gün geçirdi. Biz bunu Çocuk Kitap Günleri ve Şenlik Etkinliğimizin altıncı gününde planladık. İlkadım Belediye Başkanımız Erdoğan Tok'un da çocuklarımıza güzel bir hediyesi oldu. İnşallah çocuklarımız da mutlu olmuşlardır aileleriyle birlikte. Ben buradan herkese teşekkür ediyorum.